Türkiye, KAAN'ıyla, Gökbey'iyle, Kızılelma'sıyla, İHA yüz yirmi iki füzesiyle çağ atlıyor. Türkiye'nin yerli ve milli adımlar neticesinde seviye atladığı günleri yaşıyoruz. Burada özellikle savunma sanayisine verilen kıymetli zamanlar ve bütçelerle daha da güçlenen ülkemizin gelecek kuşaklara aktarılacağını söylemek hayalcilik olmayacaktır. Bir zamanlar uçakların malzemelerinden tanklara, helikopterlere kadar ithal ettiğimiz bir dönemde şimdi ise KAAN'ıyla, Gökbey'iyle, Kızılelma'sıyla bambaşka bir boyut kazanan ve en önemlisi artık kendine yetmeyi bırakın ihraç ettiğimiz savunma araçlarıyla artık çağ atlamış durumdayız. Hatırlanacağı gibi, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi, TUSAŞ, Milli Muharip Uçak Kaan için Endonezya ile önemli bir ihracat anlaşması imzalamıştı. Toplam kırk sekiz adet Kaan uçağı içeren bu sözleşme, Türkiye'nin savunma sanayisi tarihinde tarihi bir kilometre taşı olarak yorumlandı. Anlaşmanın resmi imza töreni, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi beşte İDEF iki bin yirmi beşte gerçekleştirildi. Teslimatların önümüzdeki yüz yirmi ay, on yıl içinde tamamlanması planlandı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, törende yaptığı değerlendirmede ise, bu ihracatın stratejik ve uzun vadeli işbirliğinin en somut örneği olduğunu vurguladı. Dünyada var olandan daha iyisini yapmak için çalışıyoruz. Ayrıca, projede yerli katma değer oranının yüzde seksen üç düzeyine ulaştığını belirterek, daha ileri yerlilik hedefine yönelik motivasyonu paylaşarak yeni bir çağın açıldığının müjdesini bizlere vermişti. Şimdi ise ülkemiz yine bir Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermeye de girişti. Anadolu Ajansı'nın verilerine göre ise, dünyadaki hipersonik füze yarışı hız kesmeden sürerken, sektörde Çin ve Rusya'nın yüksek manevra kabiliyetine sahip füzeleriyle öne çıkması dikkati çekiyor. Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin iki yılda bir düzenlediği Talisman Sabre Tatbikatı'nın on birincisi yapıldı. Tatbikat kapsamında Amerika Birleşik Devletleri yapımı Dark Eagle, L W, hipersonik füzesinin Avustralya'ya konuşlandırılması Çin'in tepkisini çekmişti. Çin ve Rusya'nın yüksek manevra kabiliyetine sahip hipersonik füzeleriyle liderliği ele geçirmesi, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer batılı ülkeleri füze teknolojilerini geliştirmeye zorlamakta. Çin'in, bir yandan modernizasyon yaparken diğer yandan envanterindeki nükleer başlık sayısını artırarak, dünyanın en hızlı büyüyen nükleer cephanesine sahip ülke konumuna geldiği belirtiliyor. iki bin on dokuzda kuruluşunun yetmişinci yıl dönümü dolayısıyla başkent Pekin'de düzenlenen askeri geçit töreninde Çin'in nükleer ve hipersonik füzeleri sergilendi. Törende ülkenin hava savunma H Q, Hongqi Kızılbayrak ve Doğu Rüzgarı anlamına gelen Dongfeng, D F, serisi nükleer başlıklı füzeler ve denizaltından fırlatılan seyir füzeleri gün yüzüne çıktı.
Füzeler arasında D F on yedi modeli öne çıktı. on bir metre uzunluğundaki bu orta menzilli balistik füze, D F Z F adlı hipersonik kayar araç, H G V, taşıyor ve yüksek hızla manevra kabiliyeti sayesinde mevcut füze savunma sistemlerini aşabiliyor. Uzmanlar, D F on yedinin menzili ve esnekliği sayesinde özellikle Tayvan Boğazı ve Güney Çin Denizi gibi bölgelerde Çin'e askeri üstünlük sağladığını belirtiyor. Bu sistem, Çin'in hipersonik teknoloji geliştirme kapasitesinin göstergesi olarak da dikkati çekiyor. Çin, füzelerini hız ve menzil açısından geliştirmeye devam ediyor ve şu anda hipersonik silahlar konusunda dünya lideri konumunda. Rusya'nın envanterlere büyük yatırım yaptığını ve nükleer saldırı kapasiteli kıtalar arası hipersonik Avangard füzesini geliştiren Rusya, envanter modernizasyonuna da büyük yatırımlar yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri ise dünyanın gerisinde kalmakla eleştiriliyor. Her ne kadar Trump'ın küresel güç vurgusu yapsa da, bazı konularda Çin ve Rusya'nın gerisinde kaldığı da bir aşikar. Türkiye'nin ilk hipersonik füzesi Tayfun Blok dört İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda, İ D E F iki bin yirmi beş, tanıtılmıştı. Tayfun Blok dört, Türkiye'nin uzun menzilli balistik füzesi olan Tayfun füzesinin güncellenmiş bir versiyonu olarak sunuldu. Çok amaçlı bir harp başlığına sahip olan yeni füzenin yedi tondan fazla ağırlığa sahip olduğu ve hava savunma sistemleri, komuta kontrol merkezleri, askeri hangarlarla kritik askeri tesisler dahil olmak üzere çoklu stratejik hedefleri imha edebildiği belirtildi. Roketsan tarafından üretilen Tayfun Blok dört, İ D E F iki bin yirmi beşte yoğun ilgi görmüştü. Şimdi böylesi bir konumda hala savunma sanayisi içerisinde bir takım kendini bilmezlerin sapla samanı karıştırarak, bir takım küçümseme gayretlerine takılmadan yolumuza emin adımlarla gitmemiz gerektiği kanaatindeyim. Yeni yüzyılda artık mesafelerin çok daha kısaldığı ve kendi topraklarınızı düşmanlara karşı korumakta daha teknolojik ve genç beyinlerle bu işleri yürütebileceğinizi de düşünürsek, daha kalıcı ve daha birçok tayfunu, kasırgası, rüzgarıyla bambaşka bir Türkiye yolunda ilerleyeceğimizi Teknofest gençliğine bakınca çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Mevlam neyler? Neylerse güzel eyler. Umarız üretilen ve bizim topraklarımıza göz diken hainler sürüsüne de bu projeler kapak niteliğinde dimdik karşılarında duracaktır. Selam ve dua ile.